Bu büyük turp ne? Evet, aynen sorumuz bu aslına bakarsanız. Şimdi cevaplar ortada, ihtimaller de ortada. Nedir bu büyük turp, nedir Ayhan Bey?
Şimdi turpun büyüğü 29 Ocak'ta turpun büyüğü demişti. Turpun büyüğünden herkes bunu Ekrem İmamoğlu olarak anlamıştı. Ve yani Ekrem İmamoğlu'nu içeri attılar sonuçta. Yani iki soruşturmadan birisinden içeri attılar, tutukladılar.
Evet, tabii. O sanılıyordu.
Şimdi ilginç bir şey yani şimdi turp da demiyor. Evde başka turplar var diyor yani. Çoğul bir ifade kullanıyor. Yani demek ki şunu anlıyoruz. Yani Erdoğan aslında şunu söylemiş oluyor. Yargı bağımsız bağımsız değil. Yani ben her şeyi biliyorum. Benim her şey bilgim dahilinde, yargı ancak işgüzarlık yapıyor gibi bir tablo çıkıyor burada ortaya. Yani bir yürütmenin başı olan bir cumhurbaşkanı yani heybede hangi turpların olduğunu nereden bilebilir? Bilmesi mümkün değildir. Yani ancak o da şöyle olabilir belki, olsa olsa memleketin kaderiyle ilgili çok önemli bazı iç ve dış gelişmeler olur, böyle bazı işte casusluk davaları vesaire gibi böyle o zaman Cumhurbaşkanı'na o da belli ölçülerde bilgi verilebilir. Yargı yine onun gereğini yapar, bilgilendirilebilir o kadar. Yani belli bir gelişmeden sonra ama yani siz önceden nereden bilebilirsiniz? Yürütme nereden bilebilir? Yargının elinde hangi dosyalar var? Yani bu hangi turplar var? Yani heybenin içinde neler var? Bunu bilmesi mümkün değil. Bu çok üzücü bir tablo. Yani çok çok üzücü bir tablo. Bu deyim yerindeyse yani yargının bağımsız olmadığının tescili. Tescili. Daha incitici bir kelime kullanmak istemiyorum. Yani amacım tezvirat yapmak değil. Yani ama çok üzücü bir tablo olduğunu söylemem gerekir. Ha, bunlar neler olabilir sorunuza gelince?
Evet. Mesela genel merkez mi, belediyeler mi?
Ya
Yani ne olabilir bu kadar büyük?
bu zaten belli. İki kanaldan gidiyor. Yani iki kanaldan gidiliyor. Birincisi Cumhuriyet Halk Partisi, ikincisi belediyeler. Belediyeleri olabildiği kadar iyiliş etmek, değersizleştirmek, işe yaramaz hale getirmek, kendi derdine düşüp icraat yapamaz hale getirmek seçimlere kadar. Bir yandan mali kıskaçla da birlikte tabii. İkincisi partiyi iyiliş etmek. Parti içindeki kimi dalgalanmaları lehine çevirmek, parti içindeki kimi çelişkileri derinleştirmek, bir yandan böyle bir faaliyet, bir yandan işte yargının araçsallaştırılarak yapılan bazı faaliyetler.
parti içine dönük, yani dursuz, duraksız bir aylar, yıllar bekliyor Türkiye'yi bu açıdan. Yani muhalefetin birinci parti olmasını hazmedemeyen iktidarın bu daha da ileri gidip %50'yi yakalayamaması, işte Cumhurbaşkanlığını alamaması, meclis çoğunluğunu alamaması için atmayacağı takla olmayacağı kanaatindeyim ben. Bakın açık ve net söylüyorum. Yani atmayacağı taklanın olmayacağını düşünenlerdenim. Yani gemi azıya almış durumda bu iktidar. Yani artık Türkiye'de rekabet içinde serbest seçimlerin olmayacağı bir iklime girmiş bulunuyoruz. Hani bir eşikten bahsetmiştim birkaç yayın önce. O eşik geçildi artık. Bu çok üzücü bir tablo. Bakın bu aynı zamanda Türkiye'ye ihanet.
CHP kayyum olabilir mi turp?
Bak açık ve net söylüyorum. Bu Türkiye'ye büyük,
CHP kayyum olabilir mi turp?
Türkiye'yi değerli efendim
CHP'ye kayyum olabilir mi bu turp, turpun büyüğü, büyük turp?
yani olamaz diyebilir miyiz? Olur diyemeyiz ama olamaz da diyemeyiz. Yani bu açık. Yani büyük kötülük şu, Türkiye'ye büyük ihanet şu. Türkiye'yi Avrupa'da, dünyada değerli kılan, değerli bir ülke kılan unsurlardan bir tanesi de Türkiye'nin aynı zamanda büyük bir yumuşak gücü bu. Çok değerli bir yumuşak gücü. Seçimle gelinip seçimle gidilebilen bir ülke olması. Bu anlamda bir demokrasi, iyi kötü bir demokrasi var Türkiye'nin. Buna sabotaj yapılıyor. Bakın Türkiye'de askeri darbeler de oldu ama onlar 1,5 yılda ya da 3 yılda en fazla gittiler ve geldikleri zaman zaten peşinen gideceklerini söylediler. En kısa zamanda seçimlere gidileceğini söyleyerek geldi bunlar yani. Öyle oldu. 12 Eylül 3 sene sürmedi. 3 sene sürdü. O kadar. 1983'te seçimler oldu. ANAP tek başına iktidara geldi. Hatırlayalım. 27 Mayıs ihtilalinden sonra 1961'de seçimler oldu yani kısa bir zamanda. Bunları biz yaşadık. Yani 12 Mart muhtırasından sonra Türkiye seçime gitti 1973'te ve başka bir iklim oluştu. Ama bunlar çok değişik. Geldim, demokratik kurallar içerisinde iktidara geldim ama asla gitmek istemiyorum. Çok konuştuk bunları, hani fazla üzerinde şey yapmak istemiyorum ama hatırlatalım yine. Bakın 13 bin oyla seçim olmaz. 2015 tekrar seçimi, 2019'da İstanbul'un tekrar seçimi. Ya bunlar hep bırakmamak üzerine zihin haritası olduğu için ortaya çıkan gelişmeler. Oldu. 2024'te bir daha oldu. Bu sefer ben seni karşında istemiyorum. Ben istediğimle yarışırım. İstediğimle yarışmam. Yok öyle yağma. Öyle yağma yok. Ama tabii bakın bu gelişmeler, eğer Cumhuriyet Halk Partisi, muhalefet adam gibi sandığa sahip çıkma becerisini gösterirse, ki göstermeli, canını dişine takıp göstermeli, bu iktidar sandıkta tepe taklak olacak. Ekrem olmaz aday, Mansur'u sakatlarlarsa Zehra olur. Zehra'yı sakatlarlarsa Ahmet olur. Ahmet'i sakatlarlarsa Süheyla olur. Ama mutlaka bu iktidarın dışında bir Cumhurbaşkanı muhalefetten Türkiye görecek. Bunun başka tek yolu bunun dediğim gibi. Orada boşluk bırakmasın yeter ki muhalefet. Sandığın üstüne çöksün. Ne kadar sandık varsa tamamından ıslak imzalı bir örneği alsın ve onun üstünde yatsın sabaha kadar yani.
Peki.
Bunun başka hiçbir çözümü yok. Bu buraya gider.
Bu arada şimdi
Yani bunun başka bir yolu yok.
Peki bu arada ben de şimdi piyasaya baktım. Mesela kırmızı turp, vezir turp, alabaş turp, turp fındık, siyah turp. Turp çeşitleri bu şekilde. Yani Erdoğan'ın sıraladığı turplar mesela vezir turp olabilir, alabaş turp olabilir. Ama hani fiyatlara baktığımız zaman pahalısının kilosu alabaş turpta 80 lira. Az da değil yani piyasa fiyatlarına göre ama şu anda turp, kırmızı turp bildiğimiz en sık gördüğümüz kilosu yaklaşık 40 liradan satılıyor.